Arkadaşlar ben sadece 3 gündür bunun peşindeyim, bu güvercinin. Ayaklarına felaket derecede ip dolanmış. Yakalayamıyorum, sürekli kaçıyor. Kamerayı bırakıp deneyeceğim. Arkadaşlar 3 gündür bu güvercini yakalamaya çalışıyorum. Ayağına felaket derecede ip dolanmış. Yem koyuyorum, yemi yiyor ama tutamıyorum. Bugün şansım yaver gitti ve güvercin tuttum. Şimdi abimle bunun ayağını açacağız. Hadi bakalım, şöyle kamerayı da koyayım.
Dur. Ne geçiyor?
Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? 3 gündür bu hayvanın ayağına dolanmıştı bu ipler. Bunu abimle açıyoruz. Boğulmuş artık ayakları, çok kötü bir derecede. Kangrene doğru gidiyordu artık. Yakaladım. Bugün mercimek koydum balkonun kenarına ve bakın ipleri görüyor musunuz? Öbür ayağı daha kötü. Bu ayağı gene iyi değil mi?
Evet.
Bakar mısınız iplere? Garibim kaç gündür. Tutayım mı? Çok dikkat et. Şu ayağına tekrar bak abi. Öbürüne. O tamam.
Tamam.
Temiz. Bakın ayağına. Yara olmuş artık. Paramparça. Ona şimdi senin şeyin vardı ya anne, şu şey suyun. Ondan sürelim.
Nasıl girmiş bu ya?
Oksijenli su. İnanın çok mutlu oldum. Bakın kanlı. Hepsi çıktı mı? İmkanı yok, bu hayvan bunu çıkartamazdı. Ve mutlu son. Çıkarttık. Çok mutluyuz şu anda. Kalbi nasıl atıyor garibimin. Turşu da bakıyor. Turşucum. Turşu. Bak bak. Bak annem bak, yardım ettik. Evet, çıkan ipler bunlar. İşte insanoğlunun attığı ipler.
Çok kötü kanıyor burası.
Tamam, buna şey yapacağım. Elin kan oldu senin. Şimdi bunu betadinleyeceğiz. Anne buna bir betadin. Heh.
Betadin mi?
Ondan. Önce oksijenli su. <clears throat>
Batikon sürelim önce. Sonra bu batikon değil mi? Evet.
Evet. Dur korkma çocuğum, korkma.
Çoktan çıkan ben.
Oo, ne ipi onlar öyle?
Şu ayağı çok kötü.
Şu.
Öbürü.
Bunda da var.
Onda da var. Işığı açayım.
Kesmiş artık burayı. Yara yapmış.
Hep diyordum nasıl tutayım, filemi bulayım, nasıl yapayım. Bugün
Biraz böyle kalsın, sonra betadin süreriz.
Şimdi öbüründen süreceğiz. Batikon da koyacağız. Hı. Tamam.
Dur.
Tamam. Hiç korkma çocuğum, hiç korkma. Şimdi özgürlüğüne bırakacağım onu geri. Dur. Buraya mercimek koymuştum. Hiç korkma. Heh. Artık yürüyebilirsin. Ve uçtu.